Şimdi ben bu videoyu nasıl başlasam bilemiyorum. Bir hayal kırıklığı var, üzücü bir durum var. Büyük umutlarla başlayıp da işin sonuna getiremediğimiz, yani hiç de bize artık faydası olmayan bir durumu size anlatmak istiyorum. Burada Google AI Pro paketini ciddi bir şekilde eleştireceğim. Şimdi bu paketi kullanan ve çok güzel faydalı şeyler yapan arkadaşlar varsa onlara hiçbir şey diyemiyorum. Ama özellikle bu paketi meraklanıp da almak isteyen kişiler var ise onları uyarmak istiyorum. Şimdi anlayacaksınız. Arkadaşlar, özellikle bu paketin çok dezavantajlı bir durumu var. Yani boşuna 700-800 lira para verip de mağdur olmayın. Hatta yakında büyük ihtimal zamlanabilir. Yani bu paketin şöyle dezavantajları var. Bir kere Notebook LLM dışında adam akıllı kullanabileceğiniz bir hizmet yok. Google Office dışında başka kullanabileceğiniz adam akıllı hizmet yok içinde. Yani Notebook LLM'de çok güzel şekilde podcast oluşturabilir. Konunun içeriğine göre video oluşturabilirsiniz. Ve birçok ek yapay zeka özelliği gerçekten can kurtarıyor. Keşke paketin adı Google Notebook LLM Pro paketi olsaymış. Yani Google Office'lerde ise mesela bir sunum hazırladığınızda bunu çok güzel şekilde sizin için oluşturabiliyor. Bir konu verebiliyorsunuz. Sizin için sunum oluşturabiliyor. Ama yani çok mu gerek var mı buna? Bence gerek yok. Zaten videolarda gördüğünüz çok da güzel içerik üretmiyordu. Yani Notebook LLM dışında bu paket çöp. Yani özellikle Google sunumlar gibi ya da diğer Google araçlarında ya sadece Gemini'ye Google Gemini 2.5 Flash'ı ücretsiz bir şekilde kullan, o sana bile yeter yani. Ama boşuna para verip de 2.5 Pro Gemini ile birlikte zaman kaybetmeyin. Bir yerden sonra sohbetler çok kalitesiz olmaya başladı. Özellikle şurada Google'ı Gemini noktasına eleştirmek gerekiyor. Yani senin elinde bütün internet senin elinde. Sen daha güzel iyi bir model oluşturabilme imkanın varken bir yerden sonra konuştukça batan, hiç güzel cevap vermeyen bir model geliştirmişsin. Hani bir Grok 4 kadar, bir GPT-5 kadar, bir GPT-4 kadar çok güzel şeyler üretmiyor bu dil modeli. Özellikle Google Nano Banana gibi, yani Imagen destekli bu görsel oluşturmada ise yeri geldi mi oluşturmamak için inat ediyor. Yani böyle olumsuz şeyler de var. Yani Grok 4 kullanıyorum mesela. O da çok hızlı bir şekilde oluşturup size verebiliyor. GPT-5 de bunu oluşturup verebiliyor. Ama bunu yapamıyor mesela bu Gemini.
Evet arkadaşlar, kısa bir ara verip kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü sizlerin destekleri bizler için önemlidir.
Ayrıca Grok 4 mesela tam bir arama motoru gibi olmuş. Google'a yazar gibi yazıyorsunuz. Hem internetteki sonuçları iyi analiz edip getiriyor. Kendi dil modeliyle birleştirip getiriyor. Ama Gemini sen hiçbir şey yapmıyorsun. Yani Google arama motorunu arka tarafta kullanmıyorsun ve sadece o an öğrenmiş olduğun bilgileri karşı tarafa sunuyorsun. Bir de yani bir GPT-5 kadar da insana yakın konuşmuyorsun. Yani burada Gemini'yi ciddi şekilde eleştiriyorum. Yani boşuna Gemini 2.5 Pro için günde 100 tane istek hakkımız var diye kalkıp da bu pakete para vermeyin. Gerçekten çöp bir paket. Gidin Grok 4 kullanın. Size tavsiye ediyorum. Yani Veo 3 için de bu paketi almaya niyetliyseniz arkadaşlar, Ultra paketi dışında Pro paketi gerçekten çok işlevsiz. Yani Veo 3 High modelini kullandığınızda açıkça söyleyeyim 5-10 video sonra zaten kredi bitiyor. Bu da Veo 3 Fast ile birlikte daha uzun süreli videolar kullanabilirsiniz. Veo 2 ile birlikte daha uzun süreli şekilde videolar üretebilirsiniz. Ama gerçekten çok mu güzel oluyor? Yani Sora çıktı karşısında, bence yetersiz kaldı. Sora 2'ye baktığımda Veo 3 bile artık onun gerisinde kalıyor gibi hissiyatı veriyor bana. Yani boşuna bu pakete gidip de para vermeyin. Deneme amaçlı bu pakete para verebilirsiniz. Ama günlük kullanımda yani Veo 3 ile birlikte ya da Whisk ile birlikte bazı şeyleri kullanmak istemiyorsunuz. Gidip de para vermeyin. Benim diyeceğim bu kadar. Ben pişman mıyım? Evet, ben pişmanım. Keşke vermez olsaydım. Daha iyi video içerikleri için kanalımızı takip edebilirsiniz. Bu özel bir şekilde sizinle sohbet etmek istediğim bir videoydu. Umarım yani eğer bu paketi satın alıp da daha güzel işler yapanlar varsa lütfen yorumlarda yazsınlar. Bence sakın bu paketi satın almayın.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü sizlerin destekleri bize için önemlidir. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.